Merhabalar, ben Özka Grup'tan Orhan Özmen. Görsel dolabımız, mutfak dolabımızın kapakları balon kapak. Artık gövdemiz suntalamdan oluşuyor. Hafif olsun diye, duvarlara ağırlık yapmasın diye. İsterseniz cam modelleri yapabilir, cam kapak biraz daha şık durabilir. Tezgahımız çimstone tezgah, yanmaz, sıcağa dayanıklı bir üründür. Çok kullanışlı bir üründür. Kulplarımız isterseniz standart kulp şeklinde olabilir. İsterseniz gizli kulp da yapabiliriz. Görsel dolabımız da mevcut. Bu dolabımızda high glass kapak. AGT high glass gövdesi yine suntadan oluşuyor. Dekapol tezgah taşımız. Gizli kulp sistemimiz. Çekmecelerde frenli çekmece. Kapaklarımız frenli kapak. Bıraktığınız zaman yavaşlıyor. Kendi kendine kapanıyor.